Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tarhana çorbasının kolay ve pratik bir şekilde yapılışını anlatacağım. Tüm detayları ve püf noktaları ile tarhana çorbamızı yapmaya ve anlatmaya başlayalım. Öncelikle 2 su bardağı dövmemizi bir kabımıza alıp, tenceremize alıp bolca suda yıkamakla başlayalım. Ve yıkamış olduğumuz dövmenin içerisine çaydanlıkta kaynatmış olduğumuz sıcak suyu katıp ocağa alıyorum ve orta ateşte dövmeler iyice ezilene kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, dövmemizi böyle bir güzel pişirdik. Neredeyse hepsi ezildi. Şimdi gördüğünüz gibi suyunu da çekti. Ben ocağımı kapatıyorum. Ve şimdi bu pişen dövmelerimizi soğumaya bırakıyorum. Dövmemiz soğudu arkadaşlar. Şöyle dövmemizin içerisine 3 su bardağı yoğurdumuz var. Onu katıyoruz. 3 yemek kaşığı unumuz var. Onu katıyoruz. Ve 1 tatlı kaşığı da tuzumuzu katıp bir güzel karıştırıyoruz. Çok iyi karıştırmak gerekiyor arkadaşlar. Tarhanamızı bir güzel karıştırdık arkadaşlar. Şimdi bu tarhana bana fazla geleceği için ben bilerek fazla yaptım. Bir kısmını difrize kaldırmak istedim. Şöyle uygun bir saklama kabına bir miktarını ayıracağım ve difrize bırakacağım. İstediğimiz zaman çıkartıp kaynamış suyun içerisine bırakıp onu da pişirebiliriz. Hazır oluyor. Çok pratik oluyor arkadaşlar. Böyle uğraşmadan hemen çorbamız hazır oluyor. Bu kadar yeterli. Ağzını da sıkıca kapağını kapatıp bunu difrizime kaldıracağım. Şimdi bunun içerisine de yine çaydanlıkta kaynatmış olduğum sudan katıp kaynamış suyu bu şekilde üzerine katıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum.
Biraz daha katacağım. Kıvamını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi suyunu da kattığımıza göre bunu ocağa alıyorum ve orta ateşte kaynatmaya başlıyorum. Çorbamızı bu şekilde karıştıra karıştıra kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Burada bir püf noktası, sürekli karıştırmamız gerekecek arkadaşlar. Yoksa kesiliyor. Kaynara çıkana kadar böyle karıştırmamız gerekiyor. Ve çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi son olarak çorbamızın sosunu yapmaya başlayalım. Sosu için de şöyle 4 diş sarımsağımızı ilk başta şöyle tavamıza rendeleyerek başlayalım. Sarımsakları rendeledikten sonra şöyle bir miktarda sıvı yağdan dökelim. Yaklaşık 3-4 yemek kaşığı kadar da yağımızı kattık. Şimdi tavamızı ocağa alıyorum. Tavamızı ocağa aldık. Altını yaktım ve üzerine şöyle bir yemek kaşığı dolu dolu biber salçası katıp şöyle ezerek kaşıkla iyice karıştırarak her ikisini de bir güzel yağda kavuracağım. Sarımsak ve salçayı bir güzel yağda kavurduk. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı da kuru naneyi üzerine katıp tekrardan şöyle bir karıştıracağız. Siz isterseniz baharat da kullanabilirsiniz. Ben baharat kullanmadım. Dilediğiniz baharatlardan sosuna ekleyebilirsiniz. Şimdi sosun altını kapatıyorum ve çorbamıza katıyorum. Çorbamız zaten kaynamıştı. Sosunu şöyle ekleyelim.
Ve şöyle bir karıştıralım. Bu arada arkadaşlar çorbanızın kıvamı koyulaşırsa sıcak su ekleyebilirsiniz. Ben sosu yaparken birazcık kaynamış su ekledim. Ama sakın soğuk su kullanmayın. Sıcak su kullanın. Eğer çorbanız koyulaşırsa. Şimdi çorbamızı böyle 1-2 dakikada bu şekilde kaynatıp tenceremizin altını kapatıyoruz. Çorbamızı birkaç dakika daha kaynattıktan sonra tenceremizin altını kapatıyoruz. Ve şöyle bir 10-15 dakika kadar dinlendirip servis yapıyoruz. Ve çorbamız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz servis yaptık. Şöyle size kıvamını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ben tadına da baktım. Çok da güzel oldu. Ben tarhana çorbamı bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Size de püf noktalarıyla detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı bulmuşsunuzdur. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.